Arkadaşlar hepinize merhaba. Ben Aklife Gayrimenkul'den Ensari. Bugün İstanbul Kartal Yakacık Yeni Mahalle'de elime yeni gelen üç artı bir yüz otuz metrekare net alana sahip satılık portföyümün tanıtımını yapacağım. Burası dairemizin mutfağı. Çok geniş bir mutfak alanı var. Daire çok güzel bir şekilde gün batımını alıyor. Full güneş alan bir daire. Hemen dilerseniz balkonuna bakalım. Şu şekilde balkonun alanını göstereyim. Şöyle çok güzel bir deniz ve şehir manzarası var. Hemen aşağıda kamelyalarımız bulunuyor. Açık otopark alanı, aynı zamanda kapalı otopark alanı da var. İki adet kapalı havuzu var. Çocuk oyun alanı mevcut. Çok güzel bir daire. Şu açıdan da mutfağımıza bakalım. Görmüş olduğunuz gibi. Hemen burada vestiyerimiz, portmantomuz bulunuyor. Gömme dolap. Şu şekilde. Kaliteli bir malzeme kullanılmış, kötü değil. Salonumuza bakalım. Salonumuz çok geniş, çok güzel bir salon. Gayet güzel de gün batımının ışığını alıyor. Şu şekilde göstereyim. Şu açıdan da bakalım. Şöyle. Gayet güzel bir salonu var. Yaklaşık otuz metrekare civarı bir salonu var. Salondan da bakalım manzaramıza. Kapalı otoparkın girişi zaten hemen ana yoldan. Binada yedi yirmi dört güvenlik hizmeti bulunmakta. Çöp toplama bulunmakta. Aidat ücreti iki bin T L. Burası çocuk odamız. Banyomuz. Dairede ışık olmadığı için bu şekilde gösterebiliyorum. Gömme rezervuar vitra malzeme kullanılmış. Burası bir diğer çocuk odamız. Eşyalar olduğu için bu şekilde gösterebiliyorum. Ebeveyn banyolu yatak odamız. Yatak odası da çok kullanışlı ve geniş. Şuraya çok rahat bir şekilde beş kapaklı dolap sığar.
Ebeveyn banyomuza bakalım. Dairemiz on üç katlı binanın ikinci katında. Bir yaşını yeni doldurdu. Kat mülkiyetli iskanlı bir dairedir. Hemen mutfağını yeniden gösteriyorum. Salona da bir tekrardan bakalım ve videoyu sonlandıralım. Şu şekilde. Bir de hemen sağ tarafında şu şekilde bir alanı var. Bu alan size ait. İleriki günlerde değerlendirebilirsiniz. Sitenin güvenliğini görüyorsunuz. Dediğim gibi kapalı otopark ve açık otopark alanı bulunuyor. Şu anda bu videoyu yüklediğimde daire satışta olacaktır. Aşağıya ilan numarasını bırakırım. Merak ettiğiniz farklı bir konu olursa çekinmeden aşağıdaki telefon numarasından bana ulaşabilirsiniz. Videoyu izledikten sonra kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. İyi seyirler.